Evet. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere karalahana turşusu nasıl kurulur bununla ilgili bir bilgi aktaracağım. Tabi mutlaka bilenler biliyordur. Bilenler için bu video kesinlikle bir şey ifade etmiyor. Bu sadece ilk defa e, karalahana ile ilgili e, tan-, karalahana ile ta-, tanışanlar veyahut ilk defa böyle bir şey yapmak isteyenler için karalahanaları bildiğiniz gibi bunları alıyoruz. Güzel ginelik. Daha önceden yıkıyoruz teker teker. Çünkü bunların arkasında böcek möcek vesaire şeyler olma ihtimali biraz yüksek. Bu sebepten dolayı bunları yıkıyoruz. Bu şekilde güzel bir şekilde yıkadıktan sonra daha sonra onları bir bıçak yardımıyla şuradan kesiyoruz. Yani buradan kesiyoruz. Yani ben şimdi bunu elimle kırdım ama yani bunu bıçakla kesiyoruz. Yani toplu halde siz bu şekilde kesebilirsiniz. Bunları düzgün bir şekilde katladıktan sonra, yani mesela bir örnek bir şey yapayım size. Bunları böyle bu şekilde hazırladıktan sonra bunu buradan kesiyoruz bıçakla. Bıçakla kestikten sonra bunu burasını iki parçaya ayırıyoruz. Bu dip bölümünü. Yani şu şekilde. Bunları ayırmamızın sebebi şu. Bunlar biraz sert olduğu için bunları biraz suda fazla haşlamak gerekiyor. Ama yaprakları e, basit olduğu için yaprakları hemen sıcak suyun içine daldırıp çıkarıyoruz. Çok fazla <coughs> çok fazla suda bekletmiyoruz. Bunları da yine aynı şekilde şu şekilde küçük küçük doğruyoruz bunları bu şekilde. Olacak şekilde doğruyoruz bunları. Ben bunları sarma yapacağım. Ben daha önceden hazırladım e, malzemeleri. Sadece göstermek için bunları yaptım. Buna bu e, sap taraflarını şişenin içine alt bölümüne atıyoruz. Tabii biz bunları haşladık önceden. Hazırladık. Hazırladığımız bu şeyleri sap taraflarını içine dolduruyoruz. Evet. Bir miktar içine bunları doldurduktan sonra içine bir iki tane sarımsak atıyor. <coughs> Bir iki tane sarımsak atıyoruz. Tekrardan yeniden biraz daha dolduruyoruz.
Biraz da hepsini sap doldurmayalım. Birazını da şeyden dolduralım. Yapraklarından. Bir miktar yine böyle ara ara sarımsak atıyoruz. Bu şekilde bunları dolduruyoruz içine. Bu beş litrelik, beş litrelik bir şişe. Evet. Alabildiğince dolduracağız. Tabii ara ara sarımsak atmayı da ihmal etmiyoruz. Çünkü önemli. İstiyorum ki buradaki şeylerin hepsini içine basalım. Evet. Evet. Bunları içine bastık. Burada üç tane de sarımsağımız kaldı. Bu üç sarımsağı da en üste koyduk şöyle. Evet. Daha önce kaynatıp soğuttuğumuz suyu buna ilave ediyoruz. Ben kettle'da kaynattım. Bu şekilde soğuk olması gerekiyor suyun. Sıcak su olursa olmaz. Soğuk suyu ilave ediyoruz. Suyun kaynamış ve soğumuş olması önemli burada. Mutlaka farklı tarifler vardır ama bizim yapıp beğenerek yediğimiz tarif bu şekilde. Yani tek tarifi budur demiyorum. Mutlaka farklı farklı tarifler olacaktır. Evet. Tabii suyu ağzına gelecek kadar doldurmamız gerekiyor. Benim suyum yetmedi. Bir miktar daha su ilave edeceğim. Lakin e, şimdi bu e, video çekme amaçlı olduğu için ben e, şeyi de gösteriyorum. Bu kaya tuzu dediğimiz, yani böyle henüz daha kimyası bozulmamış tuzdan üzerine üç kaşık koyuyoruz.
üç kaşık kaya tuzunu da buna üzerine ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz. Ee, evet. Kapağını bulamadım. Kapağını kapatıyoruz ve e, serin bir ortamda bu işin gerçekle, gerçekleşmesini, olmasını bekliyoruz. Yani velhasılı kelam, uzun lafın kısası, bildiğiniz karalahana turşusu, halis, mulis, yani bu ve buna benzer bir şekilde yapılmaktadır. Ee, tabii arzu eden kişiler bunları e, daha farklı yapabilir. Sap kısmını burada dikkat etmemiz gereken husus, sap kısmının biraz fazla pişirilmesi, öbür diğer yaprak kısmının biraz daha az pişirilmesi söz konusu. Yani dikkat edilmesi gereken yer burası. Onun dışında sarımsağını koyuyoruz, tuzunu koyuyoruz, suyunu ilave ediyoruz. Suyu ağzına gelecek kadar koyuyoruz. Eğer ki su ağzına kadar gelmezse, boşluk oluşursa suyun olmadığı yerler küflenebilir. İşte bunu aşağı yukarı on beş gün, yirmi gün karanlık bir ortamda bekletildiğinde çok muazzam bir şekilde fermente olacaktır. Turşu severlere buradan duyurulur. Tekrar ediyorum, bu tek tarif değildir. Mutlaka farklı farklı tarifler vardır. Ama bizim yaptığımız tarif bu şekilde. Şimdiden bu turşuyu yapmak isteyenlere afiyet olsun. Eğer ki imkan bulamayanlar gönül koymasın. Aşağıda belirtirseniz bu turşudan yapıp ilgi duyanlara da hediye edebiliriz. Ama bunun ticaretini yapmıyoruz. Sadece e, nasıl yapıldığı ile ilgili bir kayıt alınmıştır. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.